Merhaba arkadaşlar, uzun zamandan sonra bir video atayım dedim. Bizim Duman diye bir kedimiz vardı biliyorsunuz, yaramaz kedimiz. Büyüdü. Bir de Boncuk diye bir kedimiz vardı. O doğum yaptı, onun yavruları da büyüdü. Duman şu an iki yaşında. Siyah yavru, adı Kömür. Kömürümüz bir yaşında. Şu an üç dakikadır vücudun şu an bu dumanı boynundan yakalamış. Dumanın yüzünü yalayarak temizliyor. İkisi de erkek kedi. Çok seviyorlar birbirlerini. Sizlerle paylaşmak istedim. Temizlik nasıl yapılır arkadaşlar? Abi öyle yapılır işte bak. Spalar kucağımda yatıyorlar, birbirlerini temizliyorlar. Abi böyle bir şey var mı ya arkadaş ya? Kediler birbirini nasıl temizler? Adlı videomuz. Ulan Duman. Kendinden geçtin oğlum be. Allah. Paşam ya. Bak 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 bak. Siyah bak. Siyah şu an babasını temizliyor arkadaşlar. Yani Duman onun babasının yaşı yaşında. Yani babası durumunda şu an. Çünkü yavrular büyürken hep Duman'ın yanında büyüdüler. Anneleri öldü yavruların. Boncuk öldü. Bu temizlik bitmeyecek galiba arkadaşlar ya. Neyse bakalım. Videoyu sonlandırıyoruz. Temizliğimiz devam edecek ama. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.